Evet Semen Hanımcığım, nasılsınız?
İyiyiz efendim. Siz nasılsınız?
Siz artık cumaların gülü oldunuz.
Öyle mi olacak bakalım, organize etmeye çalışıyoruz.
<laughs>
Cuma günü olalım diyoruz.
Evet. Semencim hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk.
İyi misin? Her şey yolunda mı?
Çok teşekkür ederim. Her şey yolunda.
Neler yapıyoruz bugün? Yine bombalar var.
<laughs> Bugün iki tane yiyeceğimiz var. Bir tanesi sağlıklı buğdaylı rokalı güzel bir salata var. Bir tane de elmalı payımız var ama hem çok kolay hem de değişik bir görüntüsü olacak. Burada ben hamuru açtım vakit kazanmak için. Bu hamur bildiğimiz milföy hamuru Derya Hanım.
Ha, milföy hamurunu mu açtık?
Milföy hamurundan 4 tane hani kare parçalarından 4 tanesini bir araya getirdim, yoğurdum ve bunu açtım. Gördüğünüz gibi hani gelişi güzel.
Unla mı açtın sadece?
Bir unla açtım sadece. Başka hiçbir şey yok. Bildiğimiz düz milföy hamuru bu. Şimdi bu milföy hamurunu taban ve taban, tavan ve taban yapacağız. Yani tartın altında da üzerinde de bunu kullanacağız.
Güzel. Çok pratik.
Çok pratik bir şey oluyor ve estetik güzel görünüyor. Umarım izleyicilerimiz de beğeneceklerdir. Ben bütün fotoğraflarını da sosyal medyada paylaşacağım. Facebook'ta, Twitter'da adım adım takip ederler. Esmer şeker koydum sadece.
Tamam.
İkiye katlıyorum şöyle.
Tamam.
Yine gelişi güzel. Birazcık daha açayım, bastırayım. Ve bir çatalla üzerini deliyorum Derya Hanım. Ben bundan bir tane yaptım. Fırında şu anda pişiyor.
Hı hı.
İkincisini yapıyorum. Biri taban olacak, biri tavanı olacak, üzeri olacak.
Hı hı.
Arasına da biz bunun elma koyacağız. Elmaları da şunu bir bitireyim. Unladım, yağladım, ne olur ne olmaz. Şöyle lalet dalin gene. Hani bu doğal görünsün kıvamında bir şey. Bohça gibi şöyle yerleştiriyorum. Bunu 175-180 derece sıcaklıkta çıtır çıtır olana kadar pişireceğim.
Pişiriyoruz. Evet.
Şimdi bu bitti. Bu tarafta ne var? Bir elmalarımız var harcımızı oluşturan. Ki bu elmaları soğuması gerektiği için ben pişirdim. Esmer şeker, biraz tereyağı, üzerine tarçın. Ocağın üzerinde kavura kavura elmaları pişirdim. Bunun içerisinde krem şanti var. Çırpılmış krem şanti, biraz labne peyniri, birazcık da pudra şekeri. Bunları da güzelce birbirine karıştırıyorum. Şimdi yapmam gereken tek şey bunların pişmesini beklemek. Bunlar piştikten sonra arasına elmaları koyacağım. Bu kremadan koyacağım. Üstünü kapatacağım. Biraz daha kremadan koyacağım ve süper bir tartımız olacak. Çok pratik.
Çok güzel bir şey.
Bunun mesela misafir için hazırlayacaksanız bu tabanlarını, tavanlarını, her şeyini önceden pişirirsiniz, kenara koyarsınız. Misafiriniz gelmeden yarım saat önce hepsini birleştirirsiniz.
Süper.
Yiyemediğimiz şeyleri yapıyoruz.
Bakıyoruz, yemiyoruz.
Bakıyoruz.
Biz yemiyoruz, yanında duruyoruz.
O kadar güzel ki. Ya şu elmalar beni böyle hani böyle löpür löpür yiyesim var yani, o kadar güzel.
Yok, bunları biz yiyemeyiz.
Evet.
Esmer şeker ve tereyağı ile elmaları kavurdum. Derin şey böyle kalın tabanlı bir tavanın içerisinde. Milföy hamurunu ikiye katlamıştık. İçine esmer şeker koymuştuk. İki tane bunlardan yaptık.
Evet.
Hazırız.
Tamam.
Burada da krema var.
Kremam var.
Yani çırpma kreması ve labne koymuştum.
Of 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 of.
Bir lokma da şey keseceğim.
Keseceksin mi altını?
Bir lokma da pudra şekeri koydum. Şimdi bunu birazcık şöyle şekilli kesiyorum. Burası tabii çok sıcak olduğu için düzgün şey yapamıyoruz. Çok istediğim gibi yapamıyorum ama sıcakta çünkü kremalar kendinden geçiyor.
Hemen eriyor. Peki bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Buyurun.
Üstünü kapatacak mısın bunu?
Kapatacağım şimdi. Şöyle hani çok şekli de önemli değil aslında da üstünü kapatacağım ama en azından kenarlardan
Üstünü kapatacağın için evet. Sonra üstüne koyuyor musun?
çok azıcık süs için istiyorsanız koyun, yoksa gerek yok. Bu böyle gelişi güzel yapılan bir şeyler yani hani çok şık olsun, mükemmel görünsün öyle bir kaygımız yok bu tatlıda.
Evet.
Bunu da ister böyle ki ben böyle yapacağım.
Öyle ya.
Bu şekilde üstüne kapatıyorum.
Bence koy azıcık ya. Güzel yani.
Ne, ha, krema mı?
Aha.
Ha, tabii canım. Koyayım. Fransız pastanelerinde böyle yaparlar.
Şöyle çok güzel.
Yani bu bir teknik de şimdi sıcaktan burada olmuyor.
Evet, üstündeki de sıcak çünkü şu anda.
Üstündeki de sıcak.
Çok sıcak.
Artık hanımlar bunu çok daha güzel yaparlar.
Süpersin Semencim. Harika.
Bunun üzerine ben birazcık şimdi pudra şekeri serpiştireceğim. Ve bu tatlı bitmiş olacak.
Ve biraz dolapta soğuyacak mı bu?
Soğusun. Hı hı.
Soğusun daha mı iyi olur yani?
Soğusun daha iyi olur.
Daha mı sıcak sıcak olsun?
Daha ya oda sıcaklığında tüketilen bir şey de kremanın şöyle bir kendini bulması için ben burada buzdolabına koyacağım.
Evet. Küçük kalpler de hazırladın.
O kalplerden de üzerine serpiştireceğim.
Onlar da ay çok güzel oldular.
Teşekkür ederim.
Ellerine sağlık. Sonra ne yapacağız Semen?
Tariflerini de Facebook, Twitter'a koyacağım. Sonrasında buğdaylı salatamız var. Buğdaylı roka salatası. Sağlıklı, size bana göre o.
Güzel, güzel.
O bizlik.
Bu da ay çok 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 süper. Semen. Bu
Ben şunun bitmişini bir sağ salimken göstereyim.
happy birthday.
<laughs>
<laughs> Çok güzel oldu.
Bu işte böyle.
Güzel bir doğum günü pastası da olur aslında. Hafif bir şey.
Evet. Ya misafir çağırırken Derya'm ön hazırlığının bir şeylerin hazır olması çok önemli. Ben kendim de hani çalıştığım için misafir gelmeden, telaş olmadan güzel bir şeyler yapmak istiyor insanlar.
Evet, ben misafir geleceği zaman çok telaşlananlardanım.
Ben de öyleyim yani heyecan, hazırlık.
Onun için önceden bir şeyleri, hani böyle rahat olamam.
Rahat rahat hani yaparım ben şimdi falan diye. Yani ani gelirlerse telaşlanmam.
O Allah'ın emri, orada bir şey yok ama.
Ani de ama öncesinde çok stres olurum.
Tabii. Sizin de öyle olur mu? Benim bitmez mesela. Yaparım, bir şey daha yapayım. Onu da yaparım, bir şey daha yapayım falan böyle.
Aslında bu çok yanlış bir şey.
Çok yanlış.
Çok yanlış
2 tane, 3 tane neyine yetmiyor?
ki ben yani liste yaparım, ona göre alışveriş yaparım.
Aynen. Aynen.
Hani ne yapacağım bellidir falan ama yine de gözü...
Gözüm doymuyor. Aynı şeyi mi söyleyecektiniz? Gözüm doymuyor. Ay ayıp insanlara. Ay belki tatlı yemeyen vardır. Belki işte zeytinyağı sevmeyen, aman dereotu sevmeyen vardır derken böyle bir masa oluyor.
<laughs> Şimdi ne yapıyoruz? Çok güzel bir salata.
Şimdi güzel bir buğday salatası yapacağız Derya Hanım. Malzemelerimiz çok sağlıklı. Siz de ben de çok <laughs> rahat yiyebiliriz. Kırmızı turşu biber, haşlanmış buğday, enginar, varsa tazesi yoksa konservesi, roka, limon, zeytinyağı.
Evet. Ben enginarı salatalarda enginarı çiğ olarak rendeliyorum.
Bunları kullanacağız.
Yani bayağı havuç rendeler gibi.
Rende. Hı hı. Tabii o da çok güzel oluyor.
Çok güzel oluyor o da.
Tabii, tabii, tabii.
Bu da çok güzel. Hafif haşladın mı sen bunu?
Konservesi iyiydi. Haşlamadık ama genelde ben haşlarım. Evimde yapıyor olsam mutlaka haşlarım. Bir bakarsınız kılçıklı çıkar bir şey olur içi.
Haşlarsın. Evet.
Şimdi burada rokaları şöyle dizdim tabağa. Roka yatağında olsun.
Evet. <laughs>
<laughs> Var ya o şimdi her restoranda roka yatağında bir şey bir şey.
Evet.
Bunları böyle koyuyorum. Arzu edenler üzerine nar da koyabilirler.
Süper.
Nar da çok güzel gider. İsterseniz bunu balzamik sirke koyabilirsiniz. İsterseniz de nar ekşisi koyabilirsiniz. Ben limon koyacağım.
Her şeyle olur bu. O kadar güzel ki.
Ben limonu tercih ettim ama isteyen istediği şeyi aynen o şekilde lezzetlendirebilirsiniz.
Kim ne istiyorsa o şekilde.
Salatamızı bu şekilde hazırlıyoruz.
Süper fikir.
Yine misafire bunu hazırlayacaksanız mutlaka önceden her şeyinizi doğrayın. Son dakika sadece bunları bir araya getirmek kalsın.
Evet.
Sadece sunumunu hazırlamış olursunuz son dakikada.
Süpersin.
Ve bu protein açısından da sebzesi de olduğu için son derece dengeli bir yiyecek. Tam bir öğün olarak bunu yiyebilirsiniz.
Evet, biz diyabetliler için de süper.
Hı hı. Zeytinyağı koymayın, yağını ayarlayın diyetteyseniz mesela. Yağsız olarak yiyin. Gönül rahatlığıyla yenebilecek çok dengeli bir yemeğiniz olur.
Yani azıcık zeytinyağı olmasının da hiçbir sakınca lazım, lazım.
O kadar da sorun değil. Biraz da yağ lazım vücuda.
Hele bizim yaşımızda mutlaka lazım. Semen, ne güzel Instagram'da fotoğraflar paylaşmışsın.
Ay teşekkür ederim. Hemen paylaşmaya çalışıyorum bütün hesaplarımdan ama.
Fotoğrafta da ayrı bir... Evet, ulaşıyorsun canım. Bir de Bardak şeysi çekiyorsun.
Sağ olun. Bir bardak.
Kupalar, kupalar.
Onları hediye ediyorum artık Derya Hanım. İzleyicilerimiz beni takip etsinler.
Aa,
Bazılarını kendime saklıyorum. Çok bardağım var. Baktım çok seviyorlar. Ben de onları izleyenlere hediye etmek istiyorum.
işte gayet güzel, süper.
<laughs> Takipte olan kazanacak.
Bakıyorum ne bardak koymuşsun diye.
<laughs>
Süpersin. Bu da harika bir fikir oldu.
Sağ olun. Şimdi şunu tekrar bir isterseniz kısa geçtik bahsedelim. İçerisinde enginar var, haşlanmış buğday var, roka var, zeytinyağı, limon. İsteyen nar ekşisi de koyar. Dengeli beslenmek adına çok doğru olduğunu düşünüyorum. Bu tür bakliyatlı salataların hani içerisinde fasulyesi olur, börülcesi olur neyse.
Süper güzel.
Bu da birazcık yaramaz ama birazcık yaramaz yani.
Evet. <laughs> Ümrancığım,
<laughs>
Efendim canım.
şalına bayılmışlar. Şöyle bir doktor sorusu var mı diye bakarken bir taraftan da onu gördüm.
Ay çok güzel.
O şal harika diye yazmışlar. Sana bayılmış izleyicilerimiz ve çok beğenmişler. Paylaştın mı Instagram'da? Paylaşacağız biraz sonra Instagram, Facebook, Twitter'da.
Ay ne güzel boynum.
Ümrancığım, sana nasıl olur?
Efendim canım.
Ay,
Çok
Ay ben seni
bir şey
tatlılar değil mi ya?
çok seviyorum.
söyleyeceğim. Çok teşekkür ederim. Ben de öyle. Bir şey söyleyeceğim. Satış yapmak istiyor musun? Söyleyeyim mi buradan?
Tabii ki olur.
Ay canlar.
Nereden satıyorsun? Facebook'un var mı?
Yok öyle şeyim yok.
Fatih şey çıkaracağım, öyle şeyim yok diyor.
Öğretir oğlan size.
<laughs> Onun öğretir.
Oğlan yapsın onu, hazırlasın.
Fatih sana bir hesap açsın. Ya bunlar nereden şey olacak?
Tamam.
Fatih, annene bir hesap aç.
Yardımcı ol anneye.
Yardımcı ol annene. Ama sen de öğren bu şeyleri.
<laughs> Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Vallahi öğreniliyor.
Canavar bunları öğrenirler Derya Hanım.
Evet.
Hepsini yayınlayacağız. Nasıl ulaşabileceğinizi.
Hı hı.
Efendim bizden bugünlük bu kadar.